Umarım şu an her şey yolundadır. <laughs> Açısal, tekniksel olarak. Ee, bu benim ilk resmi YouTube videom. Ee, bu videonun içeriğinin biraz daha beni tanıyın olmasını istiyorum. Biraz daha kendimden bahsedeceğim bu videoda. Ve şöyle bir karar aldım. Bu videoyu hiç kırpmayacağım. Çünkü bence benim kim olduğumu tanımak istiyorsanız, bunu öğrenmek istiyorsanız benim yanlış sözcüklerimle, aklıma gelmeyen kelimelerle bunu görmelisiniz. En azından ben böyle düşünüyorum. Ee, o zaman ben başlayayım. <laughs> Ben Özge Kabay, yirmi yaşındayım, İzmirliyim. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde İktisat üçüncü sınıf öğrencisiyim. Son birkaç yıldır kafayı kişisel gelişimle bozdum. Kendi potansiyelime ulaşabilmek, kendimin en iyi versiyonu olabilmek bu hayatta en çok istediğim şeylerden bir tanesi. Ee, öncesine dayanan geçmiş satış ve pazarlama deneyimlerim mevcut. Hem üniversite öncesinde, hem birinci sınıfta, hem ikinci sınıfta pek çok firmada staj yaptım. Pek çok deneyim kazandım. Bunun yanı sıra sivil toplum benim hayatımın çok önemli bir yerinde. Birçok dernek ve vakıfla birlikte zaten çalışıyorum. Yine birçok sosyal gelişim programı, kişisel gelişim programında da yer alıyorum. İsterseniz bunlardan da ayrı bir videoda yine bahsederim. Peki bu YouTube kanalını neden kurdum ve burada ne tarz içerikler göreceksiniz? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Ben bir üniversite öğrencisiyim. Üniversitenin iki senesini geride bıraktım ve önümde iki sene daha var. Yani aslında yolu yarıladım gibi bir şey. Bu yolu yarılarken pek çok deneyim elde ettiğimi düşünüyorum. Kariyer olarak, insanlar olarak her alanda deneyim ve tecrübe elde ettiğimi düşünüyorum. Ama bunlar benim için yeterli değil. Ben her zaman daha fazlasını isterim. Ve daha fazlasını nasıl elde edebildiğimi hem size göstermek, hem belki sizden gelenlerle kariyer yolculuğumuzu birlikte şekillendirmek. Bir üniversite öğrencisinin kendini nasıl geliştirebileceğini göstermek. Nerelerde takılıp düştüğümü göstermek belki. Mutluluklarımı, heyecanlarımı hepsini burada göstermek istiyorum. Ee, TikTok'ta içerik üretiyorum. Yakın zaman önce de Spotify'a içerik üretmeye başladım. Ee, Bir Spotify kanalım var. <laughs> Bunun yanı sıra size başka nelerden bahsedebilirim? Çok bir hobim yok. Bu da aslında kazanmak istediğim yine bir deneyim. Yani düşünüyorum, hani dans etmeyi severim. Okulumuzdaki salsa kulübüne girmiştim yaklaşık bir sene önce falan. Onun dışında buz hokeyini biraz denedim. Onu sevdim ama sanırım ben düzen ve alışkanlık, hani bu habit adı altında olabilecek şeylere yatkın değilim. Bunları yapamıyorum. <laughs> Ama yapamıyorum demiyoruz. Yapabilirim diyoruz. Kelimelerimizi düzeltiyoruz. Ee, Belki size şeyden bahsedebilirim. Ee, şu anki nerede yaşıyorum, ne yapıyorum, onlardan biraz hani beni yakından tanımanız için. Ee, şöyle oldu benim, ben İzmirliyim, İzmir'de yaşıyordum. Ee, annemle birlikte yaşıyorum. Daha sonrasında üniversite sınavına girdim ve Türkiye'de eşit ağırlıkta altmış bin gibi bir sıralama yaptım. Ee, her zaman kafamda iktisadi idari bilimler vardı. İşletme, ekonomi düşünüyordum. Belki son tercih olarak siyaset. Ee, işletme ve ekonomi olarak, yani iktisat olarak ağırlıklı bir tercih yaptım. Ee, İstanbul ve Ankara arasında gidip geliyordum. Çünkü İzmir'deki Ege ve dokuz Eylül'ün sıralamaları inanılmaz düşüktü. Yani dokuz Eylül yüz seksenlerde, Ege iki yüzlerdeydi. Hani bu kadar da sıralamamı öldürmek istemiyordum. Ee, Yıldız işletme istiyordum esasında. Ama daha sonrasında da işletme o yıl inanılmaz çekti yani. Hani böyle seksen binlerden böyle kırklara falan çekti. İktisat da yüzden çekti ve altmış binde ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nin iki bin yirmi üç yılında iktisat öğrencisi olarak giriş yaptım. Şöyle de bir <laughs> saçmalık yaşandı yine bizim senemizde. Ee, okuldan hazırlığı kaldırdılar. Yani böyle bir saçmalık olamaz. <laughs> Yıllardır süregelen hazırlık eğitimini şak diye kaldırdılar ve biz hazırlık okuyamadık. Ama merak etmeyin, İngilizcemi geliştirmek için şu anda bir dil kursuna gidiyorum. Çünkü İngilizcem hala istediğim seviyede değil. Yani şu an B bir B iki arasında ben bir C bir yapmak istiyorum. Çünkü mülakatlarda işime yarıyor. <laughs> Videoyu hiç kırpmayacağım dedim. Ve tahmin edin ne oldu? <laughs> Saklama alanım dolduğu için video böyle bir şey anlatırken üniversitemle ilgili konuşuyordum. Tam ortasında kesilmiş. <laughs> İstemeden kırpmış oldum, özür dilerim. Ve bir şey de fark ettim ki ben sürekli böyle sallanarak konuşuyorum. Ama bunu şuna yordum, hani sanki sizinle bir arkadaşımmış gibi konuşuyorum. Hani rahat, içten, samimi. Ee, hala o buzlarımı kıramadım çünkü hala şu anda o kameranın iki tane kamerası böyle bana bakıyor. <laughs> Bu beni çok tedirgin ediyor. Ee, üniversitemle ilgili biraz daha bahsetmek istiyorum. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi'ni tercih etmeyi düşünmeyin. Kesinlikle edin. Yani net olarak edin. Ee, yaşayabileceğiniz en güzel üniversite hayatlarından bir tanesini yaşatır size. Ee, güzel bir network kazandırır. İleride ismiyle sizin öne geçmenizi sağlar. Ee, kesinlikle tercih edebileceğinizi düşünüyorum. Ben yine sallandım. Ee, bunun yanı sıra şu aralar ne yaptığımdan bahsedeyim. Ve bundan birkaç saat sonra saat altıya doğru bir Y K toplantımız var. İçinde bulunduğum yine kişisel gelişim programlarından bir tanesinde bir Y K toplantımız var. Onda da çok heyecanlıyım. Çok güzel şeyler yapıyoruz orada da. Bunun hakkında daha çok bilgi almak isterseniz beni TikTok'tan takip edebilirsiniz. Orayı çok aktif kullanıyorum. Hani burada biraz daha artık hani bir şeyler yaşandıktan ve toparlarken <laughs> burada konuşmayı düşünüyorum. Ama orada ben her zaman aktifim. Sizi o yüzden oraya bekliyorum. <laughs> Ee, sanırım bunun dışında söyleyebileceğim bir şey kalmadı. Hani videoda yaklaşık bir beş dakika falan olacak. Birini tanımak için de gayet yeterli diye düşünüyorum. Ee, burayı dediğim gibi kullanacağım. Eğer merak ediyorsanız lütfen beni takip edin. Videolarımı beğenin. <laughs> Bu kadar. Teşekkür ederim. Görüşürüz.